Merhaba arkadaşlar, Domuzcuk destesinin yeni versiyonu çıktı. Alev topu ve sarmaşıkla birlikte oynanıyor. Pahalıya kaçmış bir tık büyüler. O da alev topundan dolayı. Orijinal versiyonda paket ve deprem var. O da senelerdir metada var olan bir deste. Onun önüne geçer mi? Ben de merak ediyorum. Hemen ilk rakibimize geçelim. İşin kötü tarafı da destene sarmaşık eklemediğin sürece desten güçsüzleşiyor. O yüzden hiç klasik versiyona bulaşmadım. Bakalım, bazen metaya ayak uydurmak lazım. Hemen domuzcuklarla başlayalım. Adam aşçı birliği oynuyor sonuçta. Ağır deste olduğu için pankeki dolunca kendimi enayi gibi hissediyorum zaten. Hızlı deste oynuyor, sarmaşık. Bir domuzcuk da olsa orada bir iskelet yaşıyor sonuçta. Hiç vibe edeme bak, ne güzel atmışız. Hem hasar çıkardık hem avcının canı az. Önünü süslerse tomruğum var hazırda. İyi. <laughs> Köprüyü tek başına geçiyor. Şimdi iksirimizin de olmasını bekleme. O vurmaz zaten. Şimdi tomruğu yollayalım. İyi ki atmışız sarmaşığı. Orada zaten sarmaşığı yanlış atmak gibi bir olay da yok gibi bir şey ya. Çünkü orada bir tane domuzcuk olsa bile basardım yani. Hem vurmuş olurduk hem avcının canı giderdi. Şimdi desteği döndürmemiz lazım. Ana kulenin açılmasını istemem ama deste biraz uyumsuz ya. Bazı uyumsuzlukları var, onu da söyleyebilirim. Şimdi domuzcuğu bölelim yine. Adamın üstüne gidiyoruz 1x'teyken. Aha, mega şövalyesi varmış. Soldan vuruyoruz. Daha fazla iksir harcamam tabii ki. Baksana, balıkçıyı dondurmasak bile çok fazla vurduk. Şimdi şöyle bir sarmaşık daha iyi olur. O top tek yemiyor tabii. Şimdi kraliçe. Vallahi 10 numara savunma, o barbar vurmayacak bile. Şimdi balıkçı çekemesin diye elektro ruh. Güzel, balıkçıyı temizleyecek o, sonra özellik kullanabiliriz. Gerçi adamda da var tabii sarmaşık. Neyse, sıkıntı yok. O kadar iyi başladık ki şu an evrimli iskeletle döndü. Şimdi bu desteğe niye alev topu eklenmiş? Paket alsak bu sefer atak yönü zayıflayabilir. Çünkü adamların bina kartını geçemezdik. Sağ tarafa ne atacak? Evet. Alev topu da varmış. Ah be iskelet. Çoğalsana oğlum. Maçı hemen bitirecektik, ne güzel. Çok fazla iksir harcadığı için o da yani. Sonuçta yine avcı boş geliyor. Ama o avcı vurdu mu tam vurur ya. Elektro ruhu yetmeyecek. 16 seviye bir kraliçe. En azından geri dönüşünde yine iksir harcayacak. Bir sıkıntı yok ya. 2x'e de giriyoruz ya. Kendime bir güvendim yani. Özellik topu çekmeye çalışsın. Ulan balıkçıya bak. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Destemiz dönüyor. Evrimli top da dönsün. İskeletleri bölelim. Desteği döndürdük. Sağdan girsek bir anda. Oraya avcı gelebilir. İlk önce tomruk. Oyu güzel kullandık. Adam alev topunu da çıkardı. Şimdi atağa sağlam gelemeyeceksin ki. Defansa da sarmışı çok iyi. Atakta da öyle. İskeletlere vur ilk önce özellik. Kraliyet devinin canı var ama oraya alamaz zaten. Tomruk atmaya bile gerek yok. Şimdi atak sırası bizde. Biraz hasarı göz yumdum. Orada tomruk atsam yani ne gerek var, zaten kulenin canı full. Ne yapacak? Soldan yakaladım sarmaşık.
Hemen bir alev topu. Büyüler de öyle bir oturuyor ki. Adam bize büyü açığı vermediği sürece eli dönmez ama verince de çok güzel bir maç döndü. Aslında hızlı deste oynamanın en zor yanı da ne zaman atak yapmayı bilmiyorsun ya, kestiremiyorsun çünkü. Sıkıntı olabiliyor. Dönüşünde yakalanıyorsun. O yüzden garantici oynamakta fayda var. Örneğin şimdi domuzcukları böldüm. Aynı yönden alsam adamda Mega Şövalye var mı bilmiyorum sonuçta. Bir anda yakalanabiliriz ama güzel. Mesela Valkyrie varmış. Şimdi daha iyi oldu. Böldüğümüz için adam iki yerden iksir harcadı. O yüzden iki yere savunmak daha kolay olur. Aynı yönden gelince bazen savunamıyorsun. Bu adamda tazı var ama normal depremli versiyonla oynuyorsanız bu yaptığım hata. Çünkü adam tazı atacak muhtemelen. Evet, attı bile. Ama benim destem öyle bir deste değil yani. Sonuçta boş yere deprem atabilirim de alev topu atamam ki. Hem de şimdi onlara da güveniyorum. Sonuçta depremle tazı balon savunamam ama sarmaşık artı alev topuyla savunurum diye düşünüyorum ama yani umarım öyle olur. Şimdi balon gelecek herhalde. İskeletler o yüzden evet iksir harcamıyorum şu an hiç. Adam da fena geldi. İlk önce sarmaşık lav tazısı parçalansın. Şöyle bir alev topu bıraksak. Top. Cehennem ejderhasını oyalamamız lazım. Cehennem ejderhasını oyalayabildiğim kadar oyaladım. Güzel. Normal versiyonla oynasak düşünüyorum da çok daha fazla hasar yerdik. DS'nin de uyumsuzluğu şu yönden var. Mesela deprem alsam bu sefer paket olmadığı için büyük atakları durduramam. Sarmaşık yetmez yani. Sonuçta alan vuracak iyi bir şey lazım. O yüzden yine uyumsuzluk orada başlıyor. Böldüm yine. Valkür mü atacak, ne atacak? Güzel. İskelet ejderleri çıktı en azından. Şimdi bunlar önden gelecek ya. Tazının arkasında olsa bir tık daha sıkıntı olurdu. Şimdi onlara çok bir şey harcamaya gerek yok. Kraliçeyi bırakalım. Bir de ejderin kraliçeye vurmaması çok önemli. Çünkü vurursa alev topu çarpma tek atar. Şöyle evrimli topla balonu çeksem. Güzel. Vakit kazanıyoruz şu an. Özellik artı alev topu. İyi, güzel savundu. Bak adam alev topu çarpma yaptı ama evrimli çarpma olmadığı için kraliçe ölmedi. Tekrardan bölelim. Kraliçeyi kesmesine izin vermiyorum. Özellik. <laughs> Kraliçeye bak. Tazı balon kesti, üstüne her şeyi kesiyor. Domuzcuklar. İksir kârına geçtik, korumalar. Neyse. Tutturabilsek hemen bitirirdik de adam riske girmiyor. Yine korumaları çıkardı. Güzel. Fazla iksir harcıyor. Solu bıraktım çünkü sağdan yedik. Şimdi ilk kuleyi alan kazanacak ya. Ne yapayım solu? Evrimli Valkür'ü var ve alev topu yok. Ne yapacak? O bir de tazı attı. Valkür kesin gelecek. Belki Valkür'ü de öldür. Abi be. Ulan Kraliçeyi niye çekmiyorsun? Normalde öne atması lazım. Kraliçeyi de keser diye düşünmüştüm ulan. Neyse iyi vurduk yine. Tehlikeli geliyor ama şimdi. <laughs> Oy soldan da geldi. Alev topunu sola atmam lazım benim.
Kraliçeyi niye kesmek istemedi? Harbiden zora soktu bizi bak. Vakit kazanalım. Dondurdum. Domuzcuklar nasıl vuruyor bak. Vallahi sarmaşık çok iyi ya. Alev topu. Tomruğu alıyorsun. Kolay da değildi o kadar. Hani şey vardı ya, Valkür, alev topu böyle. Düzgün savunma yapıp saldırı yapmak lazımdı. Bir yerde de denedim ya. Orada tutsa çok iyi olurdu. Güzel maç döndü. Acaba DC'yi daha da fazla güçlendirebilir miyiz? Onu düşünüyorum. Şimdi biz de emoji atalım. 240 lira verdim şuna. Sallasın biraz ejder. <laughs> Bol şans. Aha yaramaz attı. Arkadan kraliçe. Güzel bir başlangıç. İlla domuzcuk atacağız diye bir şey yok. Böyle dönüşüne atarsak DC'sini öğrenip daha iyi olabilir. Üstümüze geliyor zaten. Doğru, kraliçeyi çıkardık. Dev Goblin falansa sıkıntıya girer miyiz? Tamam. İlk önce sarmaşık. Bir yandan atak yapalım. O da iksir harcadı çünkü kraliçe de yaşıyor. O koç binincisi hiç vurmaması adına tomruk, yoksa hızlanıp vuracak bak. Ona ooo kesin vurulmuş. Özellik bir yandan bastım. Tamam yaşıyor bir canlı ama bir tane vurur o. Allah Allah. Bir tane vuracak değil de yaramaz atılmaz. Adam hata yaptı aslında. Yani atmasa da olurdu. Attı ama en azından bizim işimize geldi. Sağdan hasar yemiş zaten. Soldan ufak yese bir şey olmazdı yani. Gerçi hemen oynayamıyorum şu an. Yine şeyi bölmem lazım. Onu iksiri bekliyorum. Mega şövalye olabilir bunda. %85 falan. İlk önce toplu savunma atacak hiçbir şey yok ona ya. Havaya vuracak. En azından koç binincisi gelirse ruh var, sarmaşık var. Onu sıfırlarız. Aha Pekka destesiymiş. Elektro ruh. İlk önce savunacağım. Tamam. Yine atak yapmıyorum. Bak adam üstüme gelsin diyorum. Dönüşünde yaparım. Çünkü bir yandan saldırırsam adam kart biriktirebilir. Öyle bir topa girmeyeceğim. DS'yi zaten tam çözemedik. Tersten girsem minyonlar atacak. Ona da iksir harcayamam. Şimdi kraliçeyi korumak adına sarmaşığı kullanabilirim. İlk önce özellik. Tomruk. <laughs> Evrimli iskeletleri çok iyi döndürdüm. Oy, sarmaşığı şimdi kullanırım. Minyonlar öl. Evrimli iskeletle yaşıyor. Kraliçeyi öldüremiyor bak. Onlar çoğalıyor zaten. Oy fena oynadık ya. İşte bu. Biraz daha defansif oynadık duruma göre. Ardından atak yaptık. Adam yakalandı. Bir de savunmayı o kadar iyi yapınca adam ne yapsın? Harbiden bir canlı kraliçeyi de sürekli çalıştırıyoruz. <laughs> Adamlar seviyordur. Çok hoş maç geçti. Şöyle bir daha sallayalım. <laughs> Sonraki habere geçelim. İskeletleri bölerek başladım. Şu anda da metada çok fazla toksik deste var. Onlardan bir tanesini kullanmak istemiyorsanız bu deste tam sizlik olabilir. Elektro ruh. Ulan Tomruğu çıkardık, bait deste geldi. Rakipte iskelet olunca bait olmuyor genelde. Belki çok hızlı bait kullanıyordur. Tomurcukları böldüm. Sarmaşık hazırda. Şimdi felakete atsak canı da çok. Boşuna kullanmış olacağız. Kule de 110 vuruyor yani. Çok fena değil aslında.
Kraliçeyle önden çıkalım. Roket vardır bunda. Bir de prenses falan atabilir, köprüden vurabilir yani. Evrimli iskeletle birlikte bait de çok eğlenceli olur. Ben yan hesabımda ilk desteği olarak şeyi maksadım. Bait desteği. Çünkü uzun zamandır hani metada kalabiliyor. Geçen sezon haricinde çünkü fırın zorluyordu. Şimdi Tomruğu tekrar atalım. Mesela fırın nerflendi. Tekrardan bait metada oynanıyor yani. Elimi kolumu bağlıyorlar ya. Ana kulenin de açılmasını istemediğim için domuzcuk basmak zorunda kalıyorum derken evet, adam evrimli iskeletleri bile harcadı ana kule açabilmek için ki doğru olanı da yaptı. Şu an kötü başladık. Adam ana kuleyi açtı. Bir tık önde hasardı. Sarmaşık atalım prensesi. Bazen de soru geliyor neden çok relax oynuyorsun diye. Aslında ben eşleşmeden eşleşmeye böyle sakin oynuyorum. Şimdi bu eşleşmede hasar yememem gerekiyor. Onu biliyorum. Çünkü adam en son rokete dönecek. Ben zor vuruyorum. O yüzden zor vuracağım eşleşmelerde hasar yememek lazım zaten. Şimdi sağ tarafa tomruk. Solda iyi savunduk. Güzel. Tomurcuklarla basket devam. Tomruğu çıkardı. Adam iyi savunuyor yine. Yapacak bir şey yok. Soldan biraz vuracağız ama. Şöyle bir top. Ah be, Prenses Kule'yi gördü. Sarmaşık zaten mecbur. İyi. Sağ solda eşitledik de. Biz de soldan vurduk sonuçta. Buradan toparlayabiliriz. Adam mesela 2x'e 700-800 hasar önde girse var ya yandık. Çünkü adam her fırsatta roket sallayabilecek. O yüzden evet şimdiden başladı. 3 kart döngüsüne girdim. Ben de büyülerle vurabilirim. 3 kart döngüsüne girmek önemli. Diğer kartlar elimize daha hızlı dönecek. Güzel fıçıdan hasar yemedik. Evrimli topum da var. Duruma göre onu da çalıştırabiliriz. Şimdi domuzcukları tekrardan böldüm. Ben 3 kart döngüsündeyim. Benim tomruk daha erken dönüyor senin fıçıya göre. Ah be, çeteyi de tutsak iyiydik. Sarmaşıkla vurmaya devam. Gitse bir tane domuzcuk vursa yeter ha. Alev topu. Ben abarttım durumu ama öne geçmek için yani adam roket attığında bayağı farkı açıyor. Tekrar roket yiyeceğiz gibi. Tamam, ilk önce fıçı attı. Sola tomruk sağ taraftan vursun ya. Fake olan zaten az vuruyor. Canı az. Tanklamadığı sürece sıkıntı yok. Özellikle şövalyesini eriteceğiz. Oy, sarmaşık yine iş yapıyor. Tomruğu güzel attık. Bazen atak kullanmak lazım. Bak çeteyi de yedik. Sarmaşık. Savunmaya şimdiden başlayalım. Sağ tarafa ruh. Tomruğu sola kullansak iyi olur da. Neyse tamam, prenses de vuruyor. Şöyle bir şey yapsak hem solu hem sağa savunsak artık olacak gibi değil Tomruk. Kraliçe ölmesin çünkü prenses ölmeyince sıkıntı. Abi öyle bir kitledi ki neyse durum yine eşit. Bir o yakalıyor bir ben yakalıyorum. Tamam. Özellik basmayacağım zaten bak bak. Felaketin onu gördüğünü zannediyor.
Tamam, orayı temizleriz. Prensesi kesebilir miyiz? Ya güzel refleks verdi. Tamam. İksir harcattık sonuçta. Sarmaşık fıçıyı durdurabiliyor. O yüzden bir yandan domuzcuk tamam. Şimdi sarmaşık desteği hızlıca döndürmeye çalışıyorum. Tamam. Yine sarmaşık elimde. Sola atmamız lazım. Fake fıçı bile vurmasın şu an. O kadar kritik. İlk önce 3 kart döngüsü. Orada herkes domuzcuk atabilir ama sadece profesyoneller kraliçeyle 3 kart döngüsüne girer. Şimdi büyüye dönüyorum bir yandan. Çünkü ben domuzcukla vuramıyorum zaten. Evrimi top prenses ölsün. Özellik şimdi domuzcuklar bir yandan tomruk. Sarmaşık. Bak bak nasıl deste dönüyor gördünüz mü? Kraliçeyi korudukça. Bir yandan da adamın attıklarını kesiyor. Var ya bu kraliçeyi iyi ki atmışım ben domuzcuktan önce. Tekrardan sarmaşık. Tamam, o roket atsa bile büyüyle öne geçtim. Hatta bir de tomruk roket atacak çünkü fıçı atmayacak evet. <laughs> Her türlü önde bitirdik be, iyi oyundu. Domuzcukla alamayacağımı biliyordum. İç sene. Oynamam gerektiği gibi oynadım. Orada dediğim gibi yani iyi hamle yaptık. Kraliçe attık ya, kudurdu. O bizde de var oğlum, daha büyüğü. <laughs> 4'te 4 yapmış olduk. Destek güzel ama keyifli. Rakibi de kudurttuğumuz iyi oldu. Yani random oyuncu bir de emoji atıyor. Şimdi eşleşmeler bu şekildeydi. Bence hızlı deste oynayan taraf zaten böyle daha yetenek gerektiren desteğiyle oynamış oluyor. Bence meta'ya da uygun bir deste. Yani almak isterseniz tavsiye ederim. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.